Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün karşınızda <laughs> bak bu yapmaz. Kendine ismini söyleyecek. Benim ismim Mahmut. O Mahmut da kim biliyorsunuz mu?
Kim?
Bu Mahmut bu arkadaşlar. Şimdi şaka yaptım. Hadi gerçeğe geçiyoruz. Bay bay. Şimdi merhaba arkadaşlar. Bugün skala şiddetlerini çıkartıyoruz. Skalayı içiyorsunuz ya. Oradaki küçük delik ateşi yaktığınız yere bağlanıyor. Böyle midenize geliyor. Midenizi yakıyor. Ve de kalbinizi de yakıyor. En son bum diye ölüyorsunuz arkadaşlar. Bu da annenizin babanızın payası. Olur mu? Bye bye. Bye. Ah! Ah!